Evet Rümeysa, sana soru soracağız. Hazır mısın? Vay vay. Rümeysa, sen mümin misin? Evet mümin. Evet Rümeysa.
Elhamdülillah şüphesiz müminim, inşallah müminim de.
Allah Allah, Rümeysa'da bir sürü 2, 4, 6, 7 ses çıkıyor. Ne zamandan beri müminsin?
Kalbeden günden beri Müslümanım.
Kalı vela'nın manası nedir?
Allah-u Teala ruhlarımızı yarattığında onlara elestü birabbikum, yani ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sordu. Bütün müminler ve kafirler hepsi bela evet sen bizim Rabbimizsin deyip secde ettiler. Müminler İslam fıtratı üzere kaldılar ancak kafirler ahitlerini bozdular.
İmanın başı nedir?
Kelime-i tevhiddir. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Allahu Teala'yı nasıl bilirsiniz?
Kemal sıfatlarıyla mutasıf, noksan sıfatlardan münezzehtir. Ne yerde gökte onun benzeri yoktur. O semi basirdir.
Allahu Teala yeri göğü yaratmadan önce neyi yarattı?
Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nurunu yarattı.
Kimin zürriyetindensin?
Babamız Hazreti Adem Aleyhisselam'ın zürriyetindenim.
Kimin milletindensin?
Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milletindenim.
Kimin ümmetindensin?
Son Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ümmetindeyim.
Peygamber Efendimiz nerede doğdu ve şimdi nerede bulunuyor?
Mekke'de doğdu, 50 yaşından sonra Medine'ye hicret etti. Şimdi Medine'de Ravza-i Mutahharası'ndadır.
Peygamber Efendimizin kaç adı vardır?
Güzel isimleri çoktur fakat dördünü bilmek lazımdır. Muhammed, Mustafa, Ahmet, Mahmud'dur.
Peygamber Efendimizin babasının adı nedir?
Abdullah'tır.
Annesinin adı nedir?
Amine'dir.
Süt annesinin adı nedir?
Halime Hatun'dur.
Ebesinin adı nedir?
Şifa Hatun'dur.
Dedesinin adı nedir?
Abdülmuttalip'tir.
Peygamber Efendimiz kaç yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik geldi?
40 yaşındayken kendisine fiilen peygamberlik
Fiilen kaç sene peygamberlik yaptı?
23 sene peygamberlik yaptı.
Fani hayatı kaç yaşındayken sona erdi?
63 yaşında sona erdi.
Peygamber Efendimizin kaç kızı vardır?
4 kızı vardır. 1 Zeynep, 2 Rukiye, 3 Ümmü Gülsüm, 4 Fatma.
Peki kaç oğlu doğdu?
3 oğlu doğdu. 1 Kasım, 2 Abdullah, diğer adı Tayyip, 3 İbrahim radıyallahu anh Hazretleri'dir.
Ya bu Rümeysa nasıl da tıkır tıkır veriyor ya. Rümeysa maşallah, hepsini sen mi ezberledin? Aferin sana ya. Keramet gösteriyor. Şöyle susuyor. Aynı anda yani 7 ses çıkıyor ya. Helal olsun ya. Rümeysa, burası güzel mi? Beni sever misin? Buradaki arkadaşını seviyor musun? Kaç yaşındasın?
Söyle bakalım kaç yaşındasın?
Bilmiyorum ben.
Ha?
Bilmiyorum.
Bilmiyor. O kadar soruya cevap verdin, yaşını mı bilmiyorsun? Rümeysa kaç yaşında? 5 yaşında. Anaokuluna gidiyor mu? Ha?
Gidiyor.
Rümeysa anaokuluna gidiyor musun? Kim var arkadaşın orada tanıdığın? Kim? Alihan diye biri var orada. Tanıyor musun? Kimdir o? Kim o?
Alihan.
Arkadaşın mı? Ben onu tanıyorum. Neyim oluyor benim?
Senin baban oluyor.
<laughs> Kim Alihan benim neyim oluyor? Benim babam mı? Ben mi onun babasıyım, o mu benim babam? Ha?
Sensin.
Ben onun babasıyım değil mi? Ha. Alihan'ı seviyor musun? Yaramazlık yapıyor musunuz beraber? İkiniz çok efendisiniz değil mi? Aferin. Seneye yine anaokulu mu devam edecek yoksa ilkokul? Vay vay vay, şunlara bak şunlara. Teşekkür ederiz hepinize. Kızlar daha çok soru sorardık. Bu sual cevaplar Rumeysa'nın hatırına böyle, o da hani herkes işte soru cevap şey yaptı ben yapmadım demesin. Onu da böyle <laughs> kameraya aldık, kayıt olsun. Aynı şekilde arkadaşlar melekler böyle insanoğlunu kaydederler. Hani Resulullah Efendimiz 1400-1500 sene önce ne derdi? Melekler sizin şu görüntülerinizi kaydediyor dediklerinde bazı kafirler diyordu ki ya geçen zaman geçmiştir, nasıl kayıt olacak? Bak bir insan oğlu bir kamera mamera telefondur şudur budur kayıt yapıp binlerce yıl kalabilir yani. Ve haliyle eğer insan yapıyorsa Allahu Teala yani kudret ve azamet sahibidir. En alasını yapar. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.